Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benden çok istediğiniz level kasma taktiğini sizlerle birlikte paylaşıyorum arkadaşlar. Ama level kasma taktiğimize geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok ama çok güzel olur arkadaşlar ve bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok iyi olur. Öncelikle arkadaşlar ne yapacağız diyeceksiniz. Çok kolay işlem yapacağız arkadaşlar. Ama bunlara daha önceden geçmeden önce bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Eğer ki oyunda benim bir fakirseniz, evet yeni bir hesap açtım, şu an 11 seviyeyim arkadaşlar. Benim gibi eğer ki oyunda şeyiniz yoksa, yani para durumunuz kötüyse eğer ki, yani şu anki hesabımdan bahsediyorum. Arkadaşlar aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten üye olaraktan size para kasabilirim. PlayStation 4 üzerinden oluyor bu. Aldıktan sonra sıraya geçiyorsunuz. Sıra size en fazla bir hafta içerisinde geliyor. Zaten o kadar uzun bir sürmüyor arkadaşlar. 3-4 gün süre işte bir şey olsa yani bir hafta içerisinde her türlü sıra size geliyor arkadaşlar. Şimdi direktmen level kasma taktiğimizi gösterebiliriz. Öncelikle buradaki hapishaneye geliyoruz. Hapishane nerede diye soranlar olur. Burası arkadaşlar direktmen zaten herkes biliyordur burayı. Buraya hapishaneye giriyoruz arkadaşlar. Zaten direkt bize kapıyı açacaklar. Buradan selamünaleyküm diyelim şöyle bir. Prison break yapacağız. İçeride kardeşimiz var. Onu kurtarmaya geldik. Buradan da sağa dönüyoruz arkadaşlar. Evet, buradan içeri girer girmez çılgın FBI'ler bizi aramaya başlıyor. Yani o kapıyı madem arayacaksın niye açıyorsun? Buradan arkadaşlar tekrardan buradan içeriye giriyoruz ve buradan aşağıya doğru iniyoruz. İndikten sonra buradaki kapı açılıyor bize. Evet, açıldıktan sonra arkadaşlar kuleyi tırmanıyoruz. Şu şekilde tırmanıyoruz. Tırmanalım be. Koşuyoruz. Koş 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 koş. Benim adam ne güzel koşuyor ya. Evet, koştuktan sonra arkadaşlar buranın dışına çıkıyoruz. Evet, burada bir kapı var. Buradan dışarıya çıkıyoruz ve yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Buradan tam olaraktan buraya geliyoruz. Farkındaysanız burası hapishanenin dışarısı. Buraya geldikten sonra Options, Online, Jobs, Play Jobs, Rockstar Created, Arena War'dan herhangi bir Arena War görevini başlatıyorsunuz arkadaşlar. Başlattıktan sonra görev açıldıktan bir 3-4-5 saniye sonra job'u kapatıyoruz ve arkadaşlar level kasma taktiğimiz bu kadar basit. Habire bunu yapacağız ve habire bize level gelecek. Öncelikle bir Arena War görevimiz açılsın. Evet, açılıyor şu an. Açıldıktan sonra burada birazcık bekledikten sonra quickliyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra direktmen RP yani level geliyor bize. Direkt şu şekilde göstereyim. Bakın şu an kaç seviyeyim ben, 11'in tam çizgisindeyim. Bu şekilde arkadaşlar FBI'den kurtuluyoruz. Şimdi tekrardan FBI'nin gelmesi için şu işlemi yapıyoruz. Burada şöyle bir volt atıyoruz. Şu şekilde tur attıktan sonra tekrardan buraya geliyoruz ve tekrardan arkadaşlar online'a geliyoruz. Buradan Play Job diyoruz, Rockstar Created diyoruz, Arena War diyoruz ve Bomb Ball'ı açıyoruz. Açtıktan sonra 3 saniye veyahut da 4 saniye gibi kısa süre içerisinde bekliyoruz. Ve bekledikten sonra dışarıya çıkıyoruz. Çıktıktan sonra bize level geliyor. Şimdi oyunumuz bir açılsın, görev açılsın.
Açıldıktan sonra arkadaşlar burada birazcık bekliyoruz. Bekledikten sonra direktmen çıkıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi level geldi arkadaşlar. Az önce üstte de gördünüz zaten. Bu şekilde birazcık gerçekten yavaş, yani araba kopyalama gibi hızlı bir şekilde belki levelimizi de o şekilde artıramıyoruz arkadaşlar ama yapacak başka bir taktik şu an yok. Yani bunu yapmanızı öneririm. Habire bu şekilde bunu yaparaktan arkadaşlar bir tur atıyoruz, geliyoruz, bir tur atıyoruz, geliyoruz. Geri çık geri çık yaparaktan kolay bir şekilde seviye atlayabilirsiniz. Zaten 100 seviye olduktan sonra o kadar fazla bir kilitte kalmıyor. Yani oyundaki tüm unlock'lar açılıyor arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Şu şekilde çıkalım. Tekrardan level geldi. Yeni hesabıma geçmemin sebebi de bu zaten. Direkt seviyenin gelmesi. Zaten 4 yıldız olduğu için büyük ihtimal 400 değil de 4000 4000 geliyordur galiba. Ya da 400 400 RP geliyordur. Veyahut da 2x aktiviteleri yaparaktan da arkadaşlar kolay bir şekilde paranızı, daha doğrusu levelinizi kasabilirsiniz. Son attığım araba kopyalamalar sanırım halen daha çalışıyor çünkü daha dün yapmıştık arkadaşlar. Dün çalışıyordu, bugün halen daha çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Yeni bir araba kopyalama çıktığı zaman tekrar atacağım arkadaşlar. Bu arada benden istediğiniz başka bir taktik veyahut da kıyafet kombinleri gibi taktikler de istiyorsanız onları da çekeceğim. Bu şekilde kolay bir şekilde seviye atlayabilirsiniz. Ya da AFK'da bırakabilirsiniz arkadaşlar seviye atlamak için. Hadi görüşürüz, bu videomuzda buraya kadar olsun. FBI gelmedi. Şöyle bir tur daha atalım. Ben buradayım. Beni görmüyorlar ha. Ben içerideyim ama. Hah, gördüler. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Şöyle bir şeklimizi şuklumuzu yapalım. Bu arada içeride bir tane oyuncak var ha bak. Buraya gelmişken oyuncağı da alalım bari. Evet. Figür aldık. <laughs> Hadi bay bay.